çalmak diyor <laughs> ben, ben Elif aileden geldiğim için. Elif Hale'den gelip mı? O belə pasraya atmayı neredən öyrəndin? Mən yox naleyə bəyənməzdik ha. Əhməşliğə. Doxları nə burçı olur burçı məyə. Hələ də küçücük belkə. Əmir rozelsi gətə. Oçul pul izə gərkə. Bes ki pat Hər kəs salam dostlar. Necəsən? Vardır da yox. Bu gün yanımda Bərat var. Necəsən Bərat? Yaxşıyam, sən necəsən? Elə Allah. Sən də təşəkkür edərlər. Şükürsün. Toxlarım. <laughs> Saqlarını çəkdik. Bu gündə Gülpənçün bunların dilinlə desək aburcu burlarını çəkəcəyik. Saqlarından nifrət elədim. çok berbat idi inşallah bulara yakşı çıkacak bular ve bulara güvenim çoktu burada bir daha masama zıgıdın yavaş yavaş ürünler daaak evet Neydi bu bu ten, ten lezzetin keyfini ten yaşayın ten. kıbrıs cipsi kıbrıs'a özgü bir cip yani kıbrıs sırf üretimi Kipur, yani evet. kıbrıs şeylerdi. ya da kokma lezzetin keyfini yaşa allah baştır uşalar şöyle bir şey var her yediğimde lezzet Aroma artıyor. Ben buna bir verdim. Kup kurudu. Çok pis su istiyor. Sen onu yokla. Sen buna ne, ne kadar hal verirsen dostum. Dördü var ya. Dört. O var. Ben zaten Değişti. bir seviyorum. Ben sevmiyorum. Onu dört sevmiyorum. Bu kokteyci. Ne de korkma. Kakatacı da üretmiyor. Bak bunun çıtırlığı, yerkenki zevki bambaşka. Ama bunun da lezzeti güzel. Baksana sen sen. Bu kuruydu. Bu kuru değil. Ben çift salam çok da sevmiyorum diye. Bu popkorn uşaqlar, belə göstərim e, baxa bilərsinizmi? Burda qəşəng bir şey oxuyur. Yəni qabından tutmaq olur ki, bu çox dadlı bir şeydir. Onu da açsan yəni. Görünüş Mısır. Yeyən, yeyən, yeyən. Oy, biley. Ay. Bütün aylıq maaşımı buna verərəm. Çox qəşəngdir. Niyə? O biri videodan xatırlayırsınız, mən şəkərli şeylərsəm. Ya mısır mısırdır arkadaşlar. Çok bu geşeydi. kadar fanteziye gerek yok. Bir yerden karamel geliyor. Bir yerden çok geçen Bir yerden geliyor. Bir yerden ağzına. <laughs> çok geçen <geşeydi>. Güzel mi? <laughs> çok geçen Güzel yani. Süperdi. Güzel yakışık <laughs> demek <gülüyor> değil mi? <laughs> çok. Oy duyuyorum. Bu bir sana kayıyor. Ya güzel de yani mısır ya. Öldürelim seni. Ya bu bayar yani. Bunu bir paketini yiyemezsin ama tuzluyu Vallahi ya. Ya sen söz diyeyim. Ara bakmayalım. Çok kaşaydı. Deli bir şeydi. Çipra ve bunların dilinden neyse Kıbrıs'a gelsen mütlak bunu alın. Evet. Beşte beş. En çok nedisi odur. Sen ne söylersen? Ya mısır mısırdır. Bu kadar şekli. kaşar da kaşar da. sucuk da sucuktur. Yani. Bu kadar bence şeye lezzetin, bu kadar lezzet fışkırmasına gerek yok. Deli bir şeydi. Üç veririm. Tamam, uşağı öldüreceğim. Üçüncü məhsulumuz gelsin. Bildiğimiz şah var. Standart kuruvasan. Benimki kakao kremli. Sendeki Çilek. strawberry jam. Kurbasanın bundan haberi var. Şakalın bundan var mı? Şakal görürsünüz burada karşı tarafta. Bayat ekmeğin arasında çilek geçeri sürsen daha ben çikolatası gayet başarılı ama çilekliği beğeneceğini düşünmüyorum. Onsuz da ben şey sizin de reçel sevmiyorum. Nifret ediyorum. Bak istersen tadına. Mehmet de Allah'a hoş etmez. Söyü söylemek istedim. Şu şakalatlı standart olduğuna göre yani tam orta puan 3 veririm. Favori İyi bile verdiğini düşünüyorum. Ben 2 veriyorum. 5 puan hak edecek. Ben yapıyorum. burada izleyicilerimiz bir söz soruşur. Berat sen kimsen ahı? Sen, sen o burada kruva sana 2 verirsen. 4. məhsulumuz gel uşağlar. Tabıdır. Evet. Şovar çok değerli bir şey okşuyor, çok geçen şey okşuyor. Buran Kıbrıs'ın Kıbrıs'ın cipsidir. Neyse bu elindeki spanaklı ve peynirlidir. de. Benimki pizzalı. O da pizzalı. pizzalıdı. Açak baka. Boku testi. Oy güle. <laughs> bu koku benzer bir koku Evet. yani bunu böyle hani böyle sağlıklı yaşamayı sevenlerin böyle ağız tadına uygun bir tadı da böyle bu normalde sağlıklı baharatlı ıspanaklı Pendirli çörektir ama çok tatlıdır. Cidden çok konmadı. Hemen yani ben bu tip şeyleri çok severim diye rahat buna bir tane pizzanı yiyeyim. Yani. Pizzanın tadı kuru tarhana çorbasına benziyor şu an bu. Tarhana çorbasını biliyor musun? Onun ekmeği bandırmışsın, Çıkartmışsın, kurutmuşsun. O eyni uşaqlar Sparifin eynisi ama sağlıklı versiyası. Evet. Ona göre de sağlıklı olduğuna göre de ben sağlıklı şeylerde sevdiğime göre fetişim olduğuna göre de ben Hı. buna 5 veririm. Bunu da iç kimi yerim, giderim, Magazine tak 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 alarım gelirim. E, i̇ki tane şeye 5 verdim. Bu da o demektir ki Kıbrıs'ın çelerleri mənli değil ama abur cuburları değil. Tam mənli değil. Cuburlar da sağlıklı Sevmedim. <laughs> Arka plan dişi de ayrı. Ben beğenmedim bu arada. Kaç puan Buna 3 veririm, ona 1 veririm. Çünkü sıfır lezzet yani. Sağlık yani. nedir bilesin? Hiç bir şey. Isman tadı bile gelmiyor. Soslu mısır. Evet soslu mısır. Biz bunu niye aldık mesela? Bu Kıbrıs. Her mesela. yerde aynı tatlı da yani. Evet. Türkiye ile Kıbrıs arasındaki lezzetler bile değişebiliyor. O yüzden buraya özgü bir marka olduğu için. Şöyle üst üst avuç. Yetin. Güzel. Valla eyni bunu Azerbaycan'da da yemişim, Türkiye'de de yemişim, Ukrayna'da da yemişim, Gürcistan'da da yemişim. Hamsi Yani bu biraz daha baharatlıdır diye bir şey yoktu. Bunlar hamsi standart olarak gelir diye. Standart olduğu için de 3 vereceğim. Bildiğin Türkiye'de, Çin'den aynı. 2. Azerbaycan. Kıbrıs'ın avurcu buları cenk. Ay ağzını vurdu, ben onu yiyebilmerim. Yine. İyi, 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 ya. iyi, iyi, spor iyi, iyi, bu tam olarak şey ne Çay Sahi çirsen. <laughs> böyle bir şey gelir, böyle nese bir ağzıma atım. Bir hmm. nese olsa ağzıma atım, bandırım hmm. falan. Hmm. Bu odu. Tuz yok, tat yok. Heç sağlam sağlık değil. Evet, sağlık. Bu sadece çayla, yani bu yoksa quru quru yiyenim, Bunun ne bileyim, söylemeyi de istemiyorum. Ama... Ne <laughs> zaman? Neydi, neydi? Tahta. <laughs> tahta gibi, ne Sütun, tahta gibi. <laughs> Sütün yanına da gider bu arada. Hı, hmm, yok. Gider, gider ya. Evet, tamam. tahta. Bir. Hangi? Bir de neye göre verdim çünkü sırf final için de zaten nefret ederim diye onu da oy bolin tema Beli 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 Vasa Size Sendrit Bu, bu weeks, da sağlıklı Fabrika. değil Ürüne benziyor Evet bu da sağlıklı da sağlıklı Aa küpür seni gayet, sağlam yaşamak istiyor gelin buraya sakın Havası böyle dengün Cevabı sağlam şeyleri sevmir Ne olmasa da olur yani İnsanlarımız Ya bunun tadı bir daha güzel gibi Sağlam Bu daha güzel arkadaşlar Peynirli olan Fabrikadan daha güzel. Doğru çok kıymalı. Ona göre 5 veririm. 5. Ben 5 olduğunu düşünüyorum ama 4'ü var ya. Bunun 4'ü var ama bu 2. Hak etmiş yani. Geçirik 8, 9, 10. E, ee, Mesul bitti. Allah'ın selamı. Yani ben, ben elit aileden geldiğim için. Eltay ilə gəl görəyim. Oy, blin. Sala bunu maç təhlüş versində gözümə dəydi. Bu <laughs> yəni başqa bir şeydə marshmallowdur. Fini. Bu da kiper xalqının düngüllərindəndir, məsullarındandır. Bu ya çox bərbad olacaq, ya da, ya çok da çok çox gözəl. Yani. Bunun ortası yoxdur. Yəni. Bu quvamın ortası yoxdur, yəni başa düşdünüz. Nəyə görə çox səbirsizliklə Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Olur böyle şeyler. Pastesini çeset sonra açma. Tam süper olacakken sıvlar ha. Çok tatlı da, süperdi. Bence çok tatlı değil. Ama problemi yani hırt hırt şeyler var evet. Şekerin tadı gelmiyor ki. Şeker. Neyse çatışmıyor bu şu an. Ya da artık çatışmıyor. Mesela iki tane evet. şey koymamışlar. üç tane şey koymuşlar. O üçüncü net onun var yok lan elde. Ben yok yokum öyle bir yem e, meşte ee. he. Adam var orada. Yani. <laughs> ne? bu. Dördü var. O bir tane şeydi o tapa bilmediğim şeyden kırdım. 4 Dört. Yok dörtlük bir tat değil. İki. Minşa Minşayı verme kör olur. Olmaz. Şeker o verilmez köpeğe. Dört ben verin iki canım. verdim. İki. Ağız e, pomu şeydi sağ ol. Arka ki Allah'ın çömeldiğinden Ben böyle bir şey olduğunu tahmin ediyordum aslında kabından Kokusu da güzel. İyi, iyi tem Sen inşallah abi. ben de yemeye başlarım 5 Yine 5 ben yorum yok yani bunu tatmanız gerekir Çok. aslında. Çok yani, hiç o değil o değil neydi o da yani ama cips sevmediğime göre 3 tam ortasını veririm ama cipsi sevsem. Ona 3 veriyorsun? Aha. Buna kaç vereceksin bakalım? Yandım azı büyümüşüm. Ama bunda böyle bir şey yapacaklarmış ne acı ne tatlı böyle. Ay, arada kalmışlar ama. Bu 4'tü şuan. Ama onunla birleşince cipsi sevmiyorum ben. Düşsərsən bu rahat 12, 13, 13 14, yəni bəlkə də 31 rahat. Dörd, mən çox qədat başarlı bir. Əslində saçla nisbətən uşaqlar, keçəyləri bu bəyənmişdi. Dips vermir təyy. Niyə? Ayıb. Ayıb Mədir. Bunu ataq. E, Gəyə bu yenir Dab ya. Atəş, mehvəş, bərək. Cibərk. Tələqqə, şibərkə. Əmir odərzi gərkə. Xoçuq onu çi gərkə? Azdur kimə? Doktoru nə burçı oldu burçı məyə gərkə. Bu yaldı, indi. O da eyni kabusu gördüyü üçün. Bu Saat da kabusdur, bilir elə. Bunu mən atsam Afer. Mähve. Mähve. Afer, Mähve. Ciber. Elata, da. Afə. Məhvə. Afə. Məhvə. Həribə. Çübə. Belə də çübəlik. Əmir odərzi belə. Xoçuq onu çi gərkə? Doktor yox. Eğni. Hı? Eğni. Güzel değil mi? sert olmaması içinin bayat olmaması. Ama uşaklar bu On çok sağlıksızdır ve bu dişte bir tane şey bırakır, o ağızda bir tane şey bırakır. O değil de yani bu ben iki, o bir de şey göre vermiyor. İki vermiyor yani. yani. İki. Ben sağlıksız şeyler sen ben veriyorum lan. İki de verme deyip yani o bu başat bakırda üst vermeyen o değil de yani 5 vereceğin dört, yerde. Dört verdiğime bakarsak bu yıl da Dört bu. ha tam belə molekulyat deyil. 4 də orada. Bilər, 2 dəqiqə danısan 5 azada qalxar. Amma mən sürəklilik yeyə bilməm yani. Deməli uşaqlar, bitdi. Hey! Arxa planımıza eşq olsun uşaqlar. Keferə balı və bu arada dünyada ən sevdiyim iki şeydən biri budur. Biri yani onu deyə bilər. Süd və də bal. Yəni bu işin uşaqlar xəssasiyəmi, yeməyi, südlə balın xəssasəsi, əlim bala batdı. Teşekkür ederiz. Bir balla bir deneyelim. Ben böyle şeyler asadım bir şey anda. Ne oldu? Katladın? Elim bala bak. Heee. <laughs> <laughs> Deneyelememiş. Oy bu lan balı baldı ya. Çok şey geldi. Has bir bal değil tabii. Süzme bir bal. Bence yani çok. Gerçek bir bal değil. Daha iyi de balları balın zibilinə də lənətinə də gözəlinə də lənət deyim hey, Allah üzülsün Azərbaycan xalqına üz. Balın hər şeyinə qurban. Və bu qiyməti səhv eləmirəmse uşaqlar 4.99 qruşdadı idi. 4.5 lira deyə idi. 5 də bizim puluna gedir. Bal da yəni sonda baldı deyə. Bu uşaqlar 15 də yəni 25, 35, 55, 105 bal tovarım ya. Uşaqlar mənim favorim həmişə kimi təbişi. Bədii bu qədər də bal oldu. Can sağlığı, uzun ömür. 100 faiz. <laughs> yani her şey başa düştüğünü mü Kesinlikle. Çok daha Son sözler ve izleyicilerime e, şıkıdır. Arkadaşlar iki videodur yiyoruz. Uzatmadan Öpürem sizi videonu beğendiyse beğenmeyi beğenmediyse dislike atmayı ümumiyyətlə ikimiz de blok atmayı unutmayın. Öpürəm sizi, cansız, var olun. 哎呀这是吧这是这是。